Bana sormuştun ya hani mapushane zor mudur Yahya Baba diye. Bak kendin gör evlat. Burada güneş bir duvarın ardından doğar, bir duvarın ardından batar. Yani düşmanının ne zaman uyuduğunu göremezsin, ne zaman uyandığını bilemezsin. Bu ne demektir bilir misin? Kahırdır evlat. Seni yiyip bitiren bu kahırdır. Ay, ay. Mapusluk zor mudur? Zordur be. Eğer buraya düştüysen her şey zordur evlat. Hasret zordur, unutmak zordur, beklemek zordur. Beklemek en zorudur, anlıyor musun? Ama ben de Yahya Aldemirsem son nefesimi vermeden o Varnalılara yaptıklarının hesabını soracağım. Bana yaptıklarının, oğluma yaptıklarının, sevdama yaptıklarının hesabını soracağım, anlıyor musun? Bu kadar volta yetmedi mi gençler? Hadi bakalım biraz spor.